Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da görüntülü veri birleştirme üzerinde konuşacağız. Daha önceden InDesign'da veri birleştirme ilişkin bir ipucu çekmiştik. Ancak üyelerimizden gelen istek üzerine birleştirilecek verilerde görüntü olursa ne olur, görüntülü veri birleştirme nasıl yapılır bunun üzerine konuşacağız. İsterseniz hemen gelin uygulamaya geçelim. Öncelikle uygulama yapmak için düzenlenmiş bir veriye ihtiyacım var. Diyelim ki siz bir etiket yapıyorsunuz ve etikette kullanacağınız görseller bu şekilde bir klasörde duruyor ve kullanacağınız veriye ilişkinde bir Excel dosyanız var. Bakın burada gördüğünüz gibi etiketim üzerine yer alacak olan meyve adı, türü, fiyatı ve resimleri bu şekilde diziyorum. Her bir sütunda ilgili bilgi yer alıyor. Burada dikkat edeceğimiz husus, resimleri dosyadan çekeceği için burada ilgili dosyanın adı yazması gerekiyor. Ve dosyanın isminin başında tek tırnak ve at işaretinin olması gerekiyor. Yani klasörden resim çekebilmemiz için tek tırnak, at ve klasörün adı yazması gerekiyor. Daha sonra bu şekilde Taksim, klasörün adı, Taksim, görüntünün adı ve JPEG şeklinde bütün bir listeyi hazırlayabiliriz. Bu şekilde Excel listesini hazırladıktan sonra yapmam gereken şey bunu farklı kaydetten C S V olarak kaydetmek. Bunu bu şekilde seçiyorum ve aynı klasörün içine kaydediyorum. Daha sonra InDesign'a gidiyorum ve InDesign'da tasarımı yapıyorum. Yani diyelim bir etiket yapıyorsunuz ve etikette fotoğraf şu şekilde yer alacak. Altında meyvenin ismi yer alacak. Bunu örneğin şöyle bir font seçelim. Kalın olsun, ortalı olsun. Onun altında diyelim türü yazacak. Bu da ince ve italik olsun. Şöyle yapalım. Daha sonra şurada fiyatı yazacak. Bu da aynı şekilde kalın olsun. Bunları yaptıktan sonra, yani kabaca etiketimin üzerindeki yer alan bilgileri girdikten sonra Window bölümünden Utilities bölümünden Data Merge kısmını açıyorum. Burada kullanacağım veriyi seçiyorum. Hemen sağdaki iletişim kutucuğundan Select Data Source, yani veri kaynağını seç komutuna tıkladıktan sonra bakın Excel'i tanımıyor ancak C S V dosyasını tanıyor. Bunu tıklayıp aç diyorum. Gördüğünüz gibi InDesign'da, pardon Excel'de belirttiğim meyve ismi, türü, fiyatı ve resimleri bu şekilde geldi. Şimdi yapmam gereken şey veri kaynağım ile görüntüm üzerindeki yerleri eşleştirmek. Bunun için öncelikle meyvenin ismine geliyorum. Bunu silip buradan meyve ismini seçiyorum. Aynı şekilde türünü silip türünü, fiyatını silip fiyatını seçiyorum. Daha sonra resimleri seçip de buradan resimlere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi veri kaynağımdaki bilgileri görselliğimle eşleştirdim. Bundan sonra yapmam gereken şey çok basit. Hemen Data Merge panelindeki iletişim kutusuna tıklıyorum ve Create Merge Document diyorum. Burada çıkan panelde tüm kayıtları, yani Excel'de bulunan tüm dokümanları çoklu kayıt olarak bana göster diyorum. Bakın gördüğünüz gibi tüm fotoğraflar altında bilgisiyle yerleşti. Daha sonra eğer düzenleme yapmak isterseniz bakın buradaki bölümden boşlukları ayarlayabilirsiniz. İsterseniz biraz sütunlar arasındaki mesafeyi açalım ve satırlar arasındaki mesafeyi de açalım ve bu şekilde OK'ye bastığım anda bakın yeni bir dosyada bu şekilde etiket bilgilerimi dizdi ve sorunsuz bir şekilde Excel'deki bilgileri tasarıma yerleştirdi. Böylelikle düzenlenmiş bir Excel dosyası ile yüzlerce veriyi saniyeler içerisinde Adobe InDesign içerisine aktarabilirsiniz. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Umarız faydalı olmuştur.